Merhaba arkadaşlar, ben Parsa. Eğer benim kanalımı takip etmeyi unuttuysanız takip edin. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle 1+0 maç yapıyoruz ama değişik bir challenge'ımız var. 20 tane şah çekmeye çalışıyoruz. Tam da 20 tane. Hemen başlayalım şah çekmeye. Evet, Zopal geldi. Hemen şu tuzağımı yapmak istiyorum ben. Çünkü çok güzel bir tuzak. Şuradan kırayım. Sürmeyeceğim tabii ki de. Ay, vezir düştü. Ama hala beraber de benim şah çekmem lazım. Evet. Şah çekmek nasıl yapabiliriz? Bunu kaldırırım. Tamam değil ya. Çok zor gerçekten şah çekmek benim puanımda. Sizin puanınızda belki kolay olabilir ama bende değil. Bir. Tamam, birinciyi çektim. Çok güzel birinciyi çektim. O bir bile zordu ya. O bir bir. Evet. Yok. Yine buraya gelmem lazım. Ne yaparsam yapayım buralara gelmem lazım. Tamam, kırdım. Saldırıyor oraya, koruyayım. Süreden de gitmeyeceğim tabii ki de. 2 oldu, tamam. 2 oldu. 2 tane şah çektim. 3 oldu. Hadi. 4 oldu. Ah be, 4 tane çektim. Bir maçta 4 tane. Gerçekten iyi. Hemen geçelim yeni maça. Geldi geldi. Haydi bakalım.
Süremize de dikkat etmek lazım. O zaman süreden yenildim. Yoksa yani bayağı şah çekişim vardı orada. Bir maçta 4 tane gayet güzel gene de. Kıracağım. Bunu da kıracağım. Bu at kalkarsa buradan bir tane şahım geliyor ama yok. Kalkmayacak. Buradan bir tane çatal attık ama bizim olayımız şah. Ama aslında buraları açıp en sonunda şahları çekebiliriz. Bu da güzel mi? Evet. Ben böyle yapacağım. Bu arada birazcık hastayım. Onu da anlamışsınızdır herhalde. Ama ben gene de her gün video atmaya çalışıyorum. Hadi bakalım. Buradan kırdım. Artık şah çekmemiz lazım. Çünkü artık ortalık açıldı yani. Sürsem mi? Yok. Abi elim kaydı ya. Olmadı bu. Süreden gideceğim. Bari bir tane şah çekeyim. Bir tane şah bile önemli şu anda. Hayır. Hayır ya, bu maçta hiç şah çekemedim. Bakarsanız buradan 1, 2, 3, 4 tane falan şah çekebiliyordum ya. Bu fırsatı kaçırdım. Neyse 2'de 4 gidiyorum. Güzel. Tam 1 oldu. Bir tane çektim. Tamam, hemen şuradan kırdım. Kırdım. Hemen oyun başından iki tane çekersek bayağı iyi. 2 oldu. Bu maçta bayağı iyi gideceğiz gibi duruyor. Eğer bu maçta 5-6 tane yaparsa gerçekten güzel. 8 tane yapsak hile çok iyi olur ama yapamayacağız.
Evet. Geldi oradan kaleyi. Koydum buraya. Geldim. Evet. <clears throat> Tamam şöyle süreceğim. Böyle. Dur. Seni kırayım. Vezir. Çok iyi. 3 3 tane oldu. 3 tane oldu. Çok iyi. 3 tane şah çektik. 4 oldu. 4 4. Çok iyi. 5.'ye de mi gideceğiz? Yok. Gidemedik. Ama gideceğiz yani. Şunu da kır. Al sürü. 6 çok iyi. 6 7 oldu. 7 tane şah çektik. Bence bayağı iyi. Yani kaç tane oldu? 11 tane şah çekmiş olduk. Gayet güzel, gayet güzel. Gerçekten gayet güzel. Başlayalım. Bu nasıl bir savunmaysa ben bilmiyorum. Yok, biri çekemiyorum. Ben rook atacağım. Zaten adam da öyle yaptı. Sürüyor bir daha. Gel değişelim. Değiştim. Evet. Şu anda zaten ekranda bir yerde size kaç tane şah çektiğimi gösteriyordur. Evet hemen. Ben şuraya gelmeyi düşünüyorum derken vezirimi boşa koydum. Olmadı, olmadı bu. Bu arada bugün turnuvam var. Saat 8.30'da. Beni de oradan takip edebilirsiniz kaçıncı olduğumu. Yanlışlıkla geri boşa koydum ya.
O bu boşta tamam. Bu maçta hiç şah çekemedik ki. Adam güzel oynadı. Gerçekten adam güzel oynadı. Şah çekiş vermedi bize. Gerçekten bak güzel oynuyor. Bu zaten şah çekiş vermesin bana yani. Bu saatten sonra verme. Mat olduk. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Belki bir sonraki videoda bunu devam edebiliriz. Bir sonraki videoya kadar. Arkadaşlar bu arada ben videoda yanlış hesaplama yapmışım. Aslında ben orada 10 tane şah çekmişim.